Evet millet. Bütün oluşturduğumuz rutinleri nasıl siliyoruz?
Ayar. Ana geri düğme. Ana ayarlar. Bağlı cihaz. Modlar ve rutinler, modlar, rutinler.
Hatırlarsanız modlar ve rutinlere değinmiştik. Rutin oluşturmuştuk. Şimdi de oluşturduğumuz bütün rutinleri sileceğiz.
Modlar ve rutinler. Yukarı gezinir düğme. Modlar, ara düğme. Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçeneklere basıyoruz. Görenler bunu 3 çizgi ya da 3 nokta gibi görebilirler. Buraya basıyoruz.
Düzenle.
Düzenle diyoruz.
Modlar ve rutinler.
Burada birçok seçenek var. Birkaç seçenek var aslında, değineceğim birazdan.
Ögeleri seç. Tümü seçili değil. Seçili.
Tümünü seçiyorum. Hiç uğraşmadan.
7 seçili. Tümünü sil. Tüm modlar silinsin mi? Tümünü sil düğme. Modlar ve rutinler.
Tüm modları sildim. Burada modları sildim. Şimdi de rutinleri sileceğiz.
Yukarı gez, modlar, ara düğme, diğer, ne yaptığınıza veya nerede, devre dışı Quick Panel'deki modlar tuşunu Quick Panel, tamam, mod ekle düğme, seçildi modlar, rutinler, rutinler, modlar, bir otomatik, bir konuma var, çalışıyor, diğer seç, keşfet, diğer, düzenle.
Burada da düzenle diyorum.
Modlar ve bir seçili, tümü seçili, seçili değil, seçili, çalışıyor, devre, bir otomatik, bir 500, tümünü sil, 500. dışı, tümünü sil, tüm rutinleriniz silinsin mi? Tümünü sil düğme. Modlar ve rutinler. Ana YT, ekran kaydedici. Ek uygulama simgesi.
Evet millet, bütün mod ve rutinlerimizi sildik bu konumuzda. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olun, videoyu beğenip paylaşın, fikir ve sorularınızı yorumlara bırakın, tüm bildirimleri açın.
BTNL kır düğme.